Aufnahme.
Çizmelerimin içine su doldu. İç çamaşırlarıma kadar iki kere ıslandım komple baştan aşağıya. Biraz önce sadece son tişörtümü giydim kuru. Ee, onun üzerine de Warmweste olan şey olanı, neydi olanı, kuple yakayı giydim. Eldivenleri değiştirdim. Şu anda var gücümden en kısa yoldan şu Alplerden çıkmaya çalışıyorum. En kısa yol derken bir an önce çıkmaya çalışıyorum. Gözlerim, camlar, her yer buğulu. Hiçbir şey görmüyor gibiyim şu anda. Kamera nasıl bakıyor bilmiyorum. İnşallah görüntü güzeldir. Şu Alpleri çekebiliyoruzdur. Yani nasıl anlatayım? İlk iki saat hariç yolculuğun tamamı sağanak yağmur altında geçti. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu nasıl bir... Ya ne, ne halt etmeye geldim ben bu Alplere bilmiyorum yani. Gerçi Alplerle ilgisi de yok. Almanya'nın tamamında yağış gördüm. Kısmetime işte şimdi durdu. İnşallah daha yağmaz. Çünkü daha değiştirecek hiçbir şeyim yok yani. Bu hızdan ben şimdi yapıştırıp gidersem on altı saatte herhalde gemide bunları çıkartırım bir yere. Rüzgar alan bir yerde kuruturum diye düşünüyorum. Ee, en kötü ihtimalle yan çantalardaki eşyalarımı giyerim. Mecburen giyeceğiz yani. Bakalım. Allah büyük. Önce şu camın buğusunu bir yerde durayım da kurtarayım çünkü pek hiçbir şey görmüyor gibiyim. Ah, nasıl titriyordum demin. Demin vallahi billahi çok fena oldum demin ya. Al sana Alpler. Alpler, Alpler dedik. Heh, Österreich. Yahu hiç mi durmadan bu kadar sağanak olur mu ya? Şu biraz önce işte İtalya'ya girdik. İtalya'dan sonra bilet gişesinden sonra yağmur durdu. Oraya kadar.
on sekiz otuzda yola çıktım. İşte ne zaman o maç başladı, maçtan sonra yağmur başladı. Bu saate kadar hiç durmadan sağanak yağışın altında kaldım. Bu nasıl bir kısmettir bilemedim ya. Ayaklarım hala titriyor. En azından ayaklarım hala böyle çorap, çoraplar da bıç bıç bıç, nasıl diyeyim size, ko-, kovanın içine ayağını sokmuşsun da suyla oynuyormuşsun gibi şu anda çizmelerin içi. Bu denli ıslanacağım hiç aklıma gelmemişti ya. Neyse. Olmuşa çare yok. Bundan sonrasına ıslanmadan gidelim de. Neyle yapacağım ki? Onda kuru bir şey kaldı mı ki cam şeyi silecek, vizörü silecek? Hiç zannetmiyorum kuru bir şey kaldığını.
Neyle sileceğiz şimdi seni? Amına koydum. Ah. Ne bulacağız bakalım. Ops. Kamerayı kapatalım.